Sizlerle birlikte bana yeni hediye gelmiş. Bu arada arkadaşlar ben her çocuk girdiğimde mesela her anımı sizlerle paylaşıyorum gibi bir şey. Her böyle ev alırken falan onları çok paylaşmıyorum ama yoksa her şeyi paylaşıyorum. Bakın bunu bile düşünmüşüm yani. Şimdi buraya gidiyoruz. Belki gizli eşyalar nereden alınır öyle bir şey de çekebilirim arkadaşlar size. Hatta bir tane videomda demiştim bebek üstleri nereden bulunur diye, onu da bulmayı sakın. Yani onu da izlemeyi unutmayın. Yapacağım onu da ama daha yapmadım. Şimdi hediyelerimizi almaya gidiyoruz. Hemen girelim. Girince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Buradan hediyemizi alacağız. İnşallah bir tane değildir. Moralim bozuldu arkadaşlar. Bir tane. Düşündüğümse. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Bunun aynısı burada var. Göstereyim hemen size. Hadi ne ya, çok çirkin bu. Vardı, gerçekten vardı. Ama şimdi ben bunu aldım diye gitmiş olabilir. He. Bakın yalancı demeyin bana sonra. Heh. Aha. Aynısı burada. Bakın. Gerçekten aynı değil mi? Ya renginde ne fark ediyor? Rengi farklı diyenler varsa. Bakın şimdi ne yapacağım. Bitti. Daha bu yemeyecek. Bakayım bir ye. Ne işe yaradı? Bebeklere yedirteceğim ben bunu. Bebek sen yemek istiyormuşum bunu. Sen ye. Anneyi de bundan verelim. Hadi buna da bundan. Buna bundan. Bu benim gerçekten kendi çocuklarım mı? Oha, benim çocuklarım burada. Ama yemiyorlar. Ay bakın bitti, boşuna harcadık hediyemizi. Neyse buradan bir tane bir şey bulalım arkadaşlar. Bence eve götürmek için. Yani arkadaşlar benim çok evim oldu. Yani hangisiyle ev çekmemi istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Bir şey buldum arkadaşlar. Ha, bunu da götüreceğim. Bakın arkadaşlar minicik şeye bile aldım yani. Ben bebek üstü çünkü bulamıyorum. Anne üstü her yerde var. Evet ama bebek üstü her yerde yok. Maalesef. Şunu alayım. Buradan bir de anne için, baba için falan rahat üstü alacağım. Çünkü evde hiç rahat üstleri yok onların. Neymiş Allah rızası için bulamadım neyse. Yani göremedim. Aha bak bir tane de aynısından. Bana verince hiçbir şey değişmedi. Neyse ben arkadaşlar sıkıldım. Oha bu uçuyor mu? Arkadaşlar bu uçuyor mu? Lan yere koymuşum, uçuyor diyorum.
Lan. Arkadaşlar yandık. Bekleyin arkadaşlar, ben bunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hallettim. Şimdi kapıdan çıktık, evimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, benim şu an bu kadar evim var. Bir bakacağım. Şunu değilim. Şöyle. Geri silerim. Sen. Bu ne arkadaşlar? Buna bakalım. Hayır bakacağım. Ha, arkadaşlar sadece bakıyorum. Ama çok var ya. Öleceğim. Arkadaşlar sizce bunu şey yapalım mı? Açalım mı? Yani bunu atalım mı? Bunu nasıl desem koyalım mı buraya? İnşa edelim mi? Daha da mı paralı var? Şimdi para yerine girdik. Bakacağız. Hemen gidiyoruz. Bunu alınca bunlar geliyormuş. Yalnız yarısı var bunların. Öyle değil mi? Oha, hepsi mi var yoksa? Hepsi var. Bir iki tanesi, üç tanesi yok. Hepsi var yoksa. Alacaktık bir de ya, Allah'ım ya Rabbim. Bunların da bir tanesi var yalnız. Bunlar nereleri? Kuaför mü? Valla ben hiç... Oha, ben kuaföre girmedim. Başka kuaför yok ki zaten. Ben bir de kuaföre girmedim. Hadi çıkacağım artık. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane daha bir ev yapacağım. Ya da yapmayayım arkadaşlar. Çünkü ev yapa yapa değişik bir şeyler olacak. Ev değil de bir tane hani ben ev yapıyordum. Onun yarısında kalmıştık. Onu birlikte tamamlayalım. Ve bu ev yarısını yapmıştık. Yarısı kalmıştı. Onu yapacağız. Girelim. Evet arkadaşlar, ben bunları sizin için hiç açmadım. Şimdi böyle buraya koyayım. Sizinle birlikte yerleştiririz diye. Bir dakika. Erva. Diye ses geldi, neyse. Bunu buraya koyacağım. Ay bir şey unuttuk. Bunu da koyacağız tabii ki de. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Çıp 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 çıp.
Evet. Çocuk odası burası. Zaten buraya otel olarak gelirler. Bana birisi mesaj attı ama. Güno. Oha, Aybüke Güno diyor arkadaşım Aybüke, yani kuzenim. Güno diyor, yalnız şu an sabah değil. Ben bunu sabah değil akşam çıkıyorum. Okuldan geldim. 7.30'da çıkıyorum. Şu an saat 7.30'da çıktım. Ne kadar erken gelmişim, bekle. Bir dakika, saati sayacağım. Arkadaşlar saat 6'yı kaç geçiyordu, bir dakika. 6'yı 56 geçiyor. 6'yı bakın arkadaşlar, buradan bile bakabilirsiniz. Gözüküyor mu ekranda bilmiyorum. Gerçekten ama öyle yani. Ben 7.30'da çıkıyorum. Ben nasıl saat bu olabilir? Bir de bizim yukarıdaki saatimizden bakayım. Burada da 7. Hasbinallah, bir şey dedim. Neyse arkadaşlar, bu konuyu kapatalım yoksa yalancı olacağım. <laughs> Çünkü bilmiyorum yani. Hangi saat doğru? Bakın arkadaşlar. Bakın bu vardı o paralar yerinde. Ben şurada yeşil takım yapacağım buraya. Yeşil. Bu yeşil takımda. Hemen şöyle. Şunu da şuraya koyduk mu? Şuradan daha yeşil bir halı seçtik mi? Tamam ama buna 2-3 tane koyacağım. Buraya da farklı halı bulduk. Farklı bir halı bulduk mu? Okay. Şimdi hemen şuraya girdik mi? Evet, şimdi buradan bir şey arayacağız. Yeşil. Ama bence yeşil yok. Bana gene o güzelim şey düştü herhalde. Şu. Yok, ben bunu istemiyorum, yeter. Hep onu aldım çünkü o yüzden yeter diyorum. Pika pika Pikachu Pikachu. Şunu şöyle şuraya koysam. Şöyle şunu şuraya çeksek güzel olmadı mı? Oldu. Tamam, böyle güzel. Şimdi burayı birazcık da ayarlayacağım. Buraya yatak koyacağım. Hemen şöyle tekli bir tane yatak. Şöyle bir tane yatak koyduk mu? Artık yatağa gerek yok. Şöyle bir de koltuk koyduk mu? Okay. Ama öyle rahat. Ah. Uyulabilecek koltuk istiyorum. Böyle rahat yani. Şişme koltuk var mı şişme? Bu şişme mi şişme değil mi bilmiyorum. Ama yok ya, olmadı. Ben daha rahat istiyorum. Aa.
Oh böyle yatacaksın, böyle şey olacak. Anladınız değil mi böyle böyle? O kadar rahat olacak ki. Mesela eve biz çok rahat bir şey koyduk değil mi? O şekilde. He. Bu olur ama ben bunu kesinlikle buraya koyayım. Bence tamam. Şuraya da minik şöyle bir tekli bir şey koyayım ya. Çok abarttım. Heh, bakın bu çok güzel. Gerçekten güzel ama bu. Burası pembe oldu. Burası da boya karışık, karışık bir şey oldu. Buraya şimdi şişme bir şeyler koyacağım. Ve şöyle. Şöyle. Hemen buraya bir tane bir şey koyalım. Bu ne ya? Yanlışlıkla bunu çıkardım arkadaşlar. Şöyle bulalım buradan şişme bir şey. Ama havuz için. Ya vardı ya. Nereye kayboldunuz? Heh. Hayır, ben onu istemiyorum. Aklıma bir şey geldi. Aa, orada varmış. Ya bunun altına koyacaktım. Şunun altına koyayım. Mecbur. <laughs> Mecburum arkadaşlar. Oh, iyi ki de bunları koymamışım. Bakın burada ne güzeller var. Ama ben ya burayı doldurdum. Yastık mı? Yastıkmış, ıslandı. Ne ya? Anlamadım. Bir tane top atacağım hemen. Tamam. Bakalım. Sevdim. Tamam, evimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir dahaki zamanda bir şeyler yaparız bilmiyorum ama. Yani söz vermeyeyim. Bir de arkadaşlar ben bunu çekip hemen atmıyorum. O yüzden yani mesela ben mesela saat şu diyebilirim. Siz saat başka bir saatte izlersiniz mesela. Şu an mesela saat tam 7 olmuş herhalde, bilmiyorum. Bilmiyorum işte. Saat geçiyor arkadaşlar. O yüzden yani attığım gün işte olmuyor. Bir de arkadaşlar, ay yok, onu ben bebek işleri yerinde söyleyeyim. Şurada bebek işleri var diyecektim ama söylemedim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.